Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Avrupa'da, Almanya olabilir, Hollanda, İtalya, hatta İngiltere'de olabilir. Nasıl cebinizden hiçbir kuruş para çıkmadan staj yapabilirsiniz, bunu anlatmak istiyorum. Belki size çok inandırıcı gelmeyebilir fakat bu mümkün. Bu nasıl olabilir? Bunlar Erasmus staj değişiklikleriyle ilgili olabilir. Şimdi Erasmus dediğimizde Erasmus'un iki programı var üniversitelerde. Bir Erasmus öğrenim hareketliliği, bir Erasmus staj hareketliliği. Erasmus öğrenim hareketliliği dediğimiz şey üniversitelere özel şeylerdir. Yani sene içinde çokça duymuşsunuz. Birisi ilk altı ayını Almanya'da bir yerde geçirir. Bu bütün bölümlere özel olur. İşte harita mühendisidir. İtalya ile bir yerle anlaşması vardır. altı ayını ikinci sınıfını orada geçirmiştir. İşte bir yerinin tıp fakültesidir. Almanya ile anlaşması vardır. dördüncü sınıfının altı ayını orada geçirmiştir. Bunlar tamamen üniversitelere özel olan şeyler. Üniversiteleriniz hangi Avrupa'daki üniversitelerle, bölümlerle anlaşmalıysa ona göre değişiklik gösterilir. Benim bugün sizlere bahsedeceğim bu değil. Burada hangi üniversitelerle, hangi bölümlerle üniversitenizin anlaşması var, bunu üniversitenin Erasmus sitelerinde görebilir ya da gidip bilgi alabilirsiniz. Fakat bugün benim size bahsetmek istediğim şey öbürü olan Erasmus staj hareketliliği programı, staj değişim programı. Erasmus staj hareketliliği programında yapmanız gereken şu oluyor. Okullarda sene içlerinde bir Erasmus sınavı olur. O yaz yapılacak staj hareketlilikleri için. Bu sınava girersiniz. Bu sınavda bizim okulumuzda mesela geçme puanı altmış. altmış puan üzerinde alırsanız değerlendirmeye dahil oluyorsunuz. Yani bu altmış puan almak zor mu? Benim bildiğim kadarıyla bütün üniversitelerde aşağı yukarı altmış puan geçme sınavı ve yaklaşık B bir, B iki seviye bir İngilizce bilmek gerekiyor bunun için. Sınav İngilizce oluyor. Yazılı ve dinleme kısmından, iki kısımdan oluşuyor. Fakat bu sınavı B bir, B iki arası bir İngilizce seviyeye sahipseniz kesinlikle geçebilirsiniz. Sınavı geçtikten sonra asil mi yedek mi kazandığınız belli oluyor. Fakat burada söylemem gereken şey şu, bu çokça bilinmeyebiliyor. Yedek olan kişilerin vazgeçtiği kısım bu oluyor. Yedek olarak seçilseniz bile şansınız çokça oluyor. Mesela bizim okulda söylenen Erasmus ofisimiz tarafından yedek olup da kabul belgesi alıp hani bir yerle staj yapacağına dair anlaşmış bir kişinin gidemediği olmadı. Yani sizin yapmanız gereken sadece şu. Bir yaz stajı yapmak istiyorsanız herhangi bir para harcamadan öncelikle okulunuzdan bilgi alıyorsunuz. Sene içindeki Erasmus İngilizce sınavına giriyorsunuz. O sınavda altmış başarının üzerinde gösterebilirsiniz ki bu B bir B iki arasında tekabül ediyor. Asil olarak kazanmışsanız ne ala, fakat yedek olarak kazanırsanız da kabul mektubu bulduğunuzda asile geçiyorsunuz. Çünkü bu okullara Avrupa Birliği tarafından çokça hibe verilmiş oluyor. Çokça bütçeleri olabiliyor. Bu çoğu öğrenci, hatta söylenene göre her öğrenciyi sonuncu yedekte olsanız göndermeye yetecek kadar bütçeleri olmuş oluyor okulların ve sene içinde birden fazla sınavlar yapılıyor. Mesela Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bizim okulumuzda sene içinde üç tane Erasmus sınavı yapılıyordu ve bu üçünde de yedek dahil olsa herhangi bir kısımda bir şekilde altmışı geçmişseniz İngilizce puanda, ki bu dediğim gibi zor değil, yapmaya hak kazanıyordunuz. Peki diyelim ki bu sınavı geçtiniz. Nasıl Avrupa'da bir yerde yazın para harcamadan staj yapabilecek bir yer bulacaksınız? Asıl belirleyici kısım bu oluyor arkadaşlar. Şimdi ücretsiz olarak staj yapma fırsatınız var dememin sebebi şu. Bu sene bin beş yüz lira oldu. Eskiden bin iki yüz lira. Erasmus ofisinin sizden beklediği En az iki ay staj yapacağım bir yer bulmalısın. Ama istersen beş ay olur, istersen altı ay olur, bilmiyorum okulunuz buna müsaade eder mi? Ya da okulunuz devam ediyor mu? Belki mezun olacaksınız son senede. Bu tamamen sizin bilebileceğiniz bir iş. Fakat Erasmus söylediği şey en az iki aylık staj yapacaksın ve ben sana iki aylık hibe veriyorum. Mesela bu senenin hibesi bin beş yüz euro. Yani ay başına sana yedi yüz elli euro veriyorum ben. İstersen üç ay kal ama ben iki aylık paranı veriyorum senin. Genelde zaten iki aylık yapılıyor. Hani okulun bittiği tarih Haziran'ın sonu ve başlangıcı Eylül gibi düşünürsek zaten sene aralarında yaptığınız Erasmus staj programlarında iki aylık boşluğunuz oluyor ve dolayısıyla kafa yormanız gereken bir durum olmuyor. Yani mesela bir yazınız için size bin beş yüz euro veriyorlar ve Avrupa'ya gittiğinizde göreceksiniz, eğer uygun yerler bulabilirsiniz ki bahsedeceğim bunlardan. Mesela Almanya'ya gidecekler için W G, Wohngemeinschaft dediğimiz ya da diyelim ki Amsterdam'a gideceksiniz, İngiltere, İtalya, herhangi bir şekilde Facebook gruplarına girebilirsiniz. Mesela ben bu yıl Torino'ya gidiyorum. Torino iki bin yirmi üç yaz Erasmus şeklinde yazarak orada ilanlara bakabilirsiniz ve öğrenci yurtlarında kalabilirsiniz. Genelde sene içinde orada yurtlarda kalan öğrenciler yazın ailelerin yanına dönmüş oluyorlar ve odalarını kiralamak istiyorlar ve kiraladıkları ücretler çok cüzi oluyor. iki yüz üç yüz euro arasında. Benim mesela daha önceden kaldığım yer aynı bu şekilde bir yerde bir Rus çocuk vardı. Memleketine dönmüştü ve iki yüz euroya aylık kiralamıştım. Hatta bana iki aylık kiraladığım için üç yüz elli euro yapmıştı. Yani toplam benim aldığım hibeden sadece üç yüz elli euro kalmaya harcamıştım ve Avrupa'ya gittiğinizde göreceksiniz zaten en fazla harcayacağınız para kalmaya olacak. Eğer kalmayı bu söylediğim şekilde uygun halledebilirsiniz, paranın çoğu size kalacaktır. Hatta para arttırarak bir dönme şansınız olacaktır. Peki gelelim nasıl kendimize staj yeri bulacağız? Öncelikle yapmamız gereken şey hangi ülkeye gitmek istiyorum? Geleceğinizi devam ettirmek istediğiniz bir ülke olur. Mesela Almanya'da çalışmak istiyorsunuzdur. O yüzden Almanya'da bir C V'nizi geliştirmek, Almanya'da staj yapmak mantıklıdır. Hayatınızı İtalya'da kurmak istiyorsunuz, oraya gitmek mantıklı. Ya da herhangi bir şekilde sadece ben iki ay boyunca partilemek istiyorum, gezmek istiyorum, tozmak istiyorum derseniz diyelim ki Hollanda'da, Amsterdam'da olmak istersiniz. Bu tamamen öncelikle nerede olmak istediğinizi belirlemeniz gerekiyor. Nerede olduğunuzu belirledikten sonra diyelim ki siz tıp fakültesindesiniz, eczacılık, diş fakültelerindesiniz. Bakacaksınız gitmek istediğiniz şehirde. Diyelim ki Amsterdam'da hangi tıp fakülteleri var? Amsterdam'da hangi eczacılık fakülteleri var ya da hangi ilaç firmaları var benim orada staj yapabileceğim? Ya da İngiltere'de olmak istiyorsunuz, Londra'da. Londra'da benim mühendislikle ilgili çalışabileceğim firmalar neler? Bu firmaları araştırmaya başlıyorsunuz. Yani çok basit aslında. Diyelim ki doktorsunuz, Berlin Hospital yazarsınız. Diyelim ki Münih'e gitmek istiyorsunuz, Münih Pharmacy Companies yazarsınız. Eczacı şirketler bakabilirsiniz. Ya da diyelim ki mühendissiniz, B M W'ye gitmek istiyorsunuz. Münih, Bavyera, B M W yazıp oradan bakabilirsiniz internet sitelerine staj yapabileceğiniz ne bölümler var. Genelde staj yapabileceğiniz bölümler çok geniş şekilde size sunulmuş oluyor. Erasmus ofisinizden daha detaylı bilgi alabilirsiniz ama eğer mühendisseniz mesela mühendislik barındıran herhangi bir firmada, fabrikada, şirkette çalışabilirsiniz ya da eczacılıksa bir hastanede bile çalışma fırsatınız olabilir. Eğer diş hekimiyseniz bir hastanede çalışabilirsiniz, bir mikrobiyoloji laboratuvarında, biyokimya laboratuvarında çalışabilirsiniz. Geniş alan oldukça. O yüzden sadece bir yer bulmanız yeterli. Erasmus ofisinden ve Avrupa Birliği'nden bunlar kabul oluyor zaten. Şehrimizi seçtik. Diyelim ki Berlin'e gitmek istiyoruz. Hangi bölümdeyiz? Tıp fakültesi. Berlin Hospital yazdık. Berlin'deki hastanelerin hepsi Önümüze geldi. Ondan sonra neyi seçmemiz gerekiyor? Bir üniversite hastanesinde mi olmak isteriz? Bir kampüsü olan üniversite hastanesi olması bir avantajı olabilir. Çünkü kaldığımız yer, bu arada bu söylediğim sadece tıp fakültesi değil, bütün bölümler için geçerli. Eğer üniversiteye giderseniz belki yurt sunma fırsatları artar. Hatta konaklamayı ücretsiz olarak getirmiş bile olabilirsiniz. Bu yüzden üniversiteler avantajlı olabilir. Diyelim ki ben üniversitede olmak istiyorum. Berlin Hospital University yazdım. Berlin Üniversitesi çıktı. Charité Hastanesi mesela. Charité Hastanesi'nde bundan sonra yapacağım şey, eğer benim spesifik olarak çalışmak istediğim bir bölüm varsa ortopedi. Berlin Üniversite Hastanesi ortopedi yazdığımızda zaten internet siteleri her zaman çıkmış oluyor. Almanya'da ya da Avrupa'da herhangi bir yere gittiğinizde çok güzel internet siteleri var. Bu şekilde filtreleyerek bulacaksınız. Diyelim ki mimarsınız. Diyelim ki Torino'ya gitmek istiyorsunuz. Milano'ya gitmek istiyorsunuz. Milano University Architect yazdığınızda zaten size çıkacak internet sitelerindeki kontak numaralarındaki kişilere ulaşmaya başlayacaksınız. Tek yapacağınız şey bu. İnsanlara ulaşacaksınız. Belki yüzlerce, binlerce mail atacaksınız. Size zaten yüzde doksanı geri dönmeyecek. O geri dönenlerin de yüzde doksanı diyecek ki evet bu yaz maalesef staj yapabileceğimiz yerler dolu, başka biri geliyor. Şu anda size staj yeri sunamıyoruz gibi şeyler söylemiş olabileceklerdir. Fakat önemi yok. Bin yere atsanız dokuz yüzü dönmez. Kalan doksanı olumsuz döner. Fakat on tane, hatta bir tane olumlu dönen bir kişi bulduğunda zaten o stajını gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle buna değer ve bu çokça zaman almıyor. Çünkü kendinize bir taslak metin oluşturduktan sonra, şimdi ondan da bahsedeceğim. Bütün maillere iletim yapıyorsunuz. Sadece mail adresi buluyorsunuz, gönderiyorsunuz. İşte Amsterdam'da diyelim ki Mühendislik Fakültesine, Amsterdam Üniversitesi'ne gitmek istiyorsun. Amsterdam Mühendislik Fakültesi'nin internet sitesine gidin. Oradaki profesörü yazan herkese ya da hoca yazan herkese aynı maili at. Berlin'de tıp okuyacaksın. İşte profesörleri gastroenteroloji bölümündeki herkese at. Sadece üniversite olması gerek yok bu arada, dediğim gibi bütün özel, devlet, bütün firmalara ulaşabilirsiniz. Herkese at bu maili. Geri dönenlerin çoğu zaten olumsuz dönecektir. Daha doğrusu çoğu kişi dönmeyecektir. Dönenlerin çoğu olumsuz ama bir tane iki tane olumlu kişi döndüğünüzde zaten gitmiş gerçekleştirmiş olacaksınız. Tek ihtiyacınız olan şey karşı taraftan size bir kabul mektubu yollanması. Bu kabul mektubunun da formatını göstereceğim size bu videonun altında. Bu arada birazdan bahsedeceğim motivasyon mektubu ve karşı tarafa göndereceğiniz bütün mektupların örneklerini bu videonun açıklamasına ekleyeceğim sizlere kolaylık olsun diye. Kabul aldıktan sonra zaten tek yapılması gereken karşı taraftan bu tarihler arasında Erasmus Plus staj değişim programıyla bu öğrenci bizim yanımızda olacaktır. Belgesini size attıklarında karşı tarafla hiçbir işiniz kalmıyor. Yapmanız gereken şey sadece bu, kalanı Türkiye içerisindeki bürokratik işlemler. Evet, biz karşı tarafa mail atacağız, ulaşacağız fakat ne yazacağız? Bizim yazmamız gereken öncelikle bir açıklayıcı yazı. Ben Erasmus Plus staj değişim programı ile gelmeye hak kazanmış bir öğrenciyim. Şuyum, şurada okuyorum, Türkiye'deyim. Şu yüzden sizin yanınızda çalışmak istiyorum. İşte keşfetmek istiyorum. Sizin yanınızda deneyimler kazanmak istiyorum. İşte mimari yeteneklerimi İtalya'da geliştirmek istiyorum. Tıbbi yeteneklerimi Almanya'da, işte mühendislik yeteneklerimi yanınızda Amsterdam'da, Hollanda'da geliştirmek istiyorum gibi Bir mektup yazacaksınız. Diyeceksiniz ki bu staj için bir hibe alıyorum. Ben Avrupa Birliği tarafından destekleniyorum şeklinde bir giriş cümlesi yazacaksınız. O giriş cümlesinin altına da mutlaka attachment'ta C V ve motivasyon mektubunu eklemeniz gerekiyor. C V genelde Europass üzerinden hazırlanıyor. Böyle bir ortaklık var Avrupa'da staja gidenler arasında, ülkeler arasında. Onun dışında da yazdığınız bu giriş cümlesinde size örneğini koyacağım. Daha önceden kabul aldığım mektuplarımın hepsinin ve giriş cümlesi, C V, motivasyon mektubu. Bu üçünü gönderdiğinizde karşı taraftan cevap gelmesini bekleyeceksiniz. Dediğim gibi çok fazla mail atmanız gerekecek fakat bu bir yerden sonra eliniz alışacak. Başta hani yüzlerce kişinin ismini bulacağım, mail atacağım, nasıl olacak diyebilirsiniz. Fakat siz de göreceksiniz zaman otomatik şekilde kendiliğinden oluşmaya başlayacak. Toparlamak gerekirse öncelikle Erasmus stajı sınavını öğrenmiş oluyoruz. Sene içinde genelde Eylül'de, Ekim'de olan bu sınava giriyoruz. altmış puan barajını geçtikten sonra sizin de okul puanınız ve Erasmus sınavı dil puanınız eklenerek bir sıralama oluşuyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Okul puanınız, okul ortalamanız da önemli arkadaşlarınızla sıralanırken. İşte bu sıralamaya göre yüzde elli Erasmus dil sınavı puanı, yüzde elli okuldaki başarınızın puanı eklenerek asil ve yedek tablosu oluştu. Siz asilseniz ne ala, yedekseniz de bulduğunuzda kabul mektubunu gönderdiğiniz Erasmus ofisinde bir yerden sonra zaten dediğim gibi asil olacaksınız. Size de hibe kalacaktır. Bundan sonra yer aramaya başlıyoruz. Dediğim gibi bir tane motivasyon mektubu oluşturuyoruz. Bir tane C V oluşturuyoruz. Bir tane de giriş cümlesi. Bu giriş cümlesindeki işte Dear Professor nokta nokta o nokta noktayı her gönderdiğiniz kişiye soy ismi kısmını değiştirirsiniz. Yani tek yapabileceğiniz değişiklik bu. Ondan sonra C V'nin motivasyon mektubunuzu ve hazır olan kalıbı herkese göndermeye başlıyoruz ve aralarından dönenlerden konuşarak, iletişim kurarak kabul mektubu almamız gerektiği, Erasmus'la beraber geldiğimi, hibe aldığımı söylüyorsun. O gelen kabul mektubunu Erasmus ofisine gönderiyorsun ve sürecin başlamış oluyor, bitti. Bunun için dediğim gibi şu anda bildiğim kadarıyla bin beş yüz euro hibe veriliyor. bin beş yüz euro hibe aldıktan sonra da bu sırada araştırmaya başlayacaksınız. Diyelim ki Berlin'de kalacaksınız. Wohngemeinschaft W G Berlin. İşte Berlin iki bin yirmi üç Telegram grupları, Facebook gruplarından kalacağınızı kendinizi tanıtın ya da Wohnungen yazabilirsiniz ya da Dorms yazabilirsiniz. Kalacağınız yurtlar bulabilirsiniz internetten ya da bu gruplar içerisinde kendinizi tanıtarak bir ilan oluşturabilirsiniz ya da olan ilanlara ulaşarak kendinize bir yurttan ya da daha uygun kalabileceğiniz Airbnb gibi uygulamaları da kullanabilirsiniz bu arada. Buradan bir yer bulacaksınız ve eğer uygun bir yer bulursanız iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz euro bandında bir yer bulabilirseniz kalan para kesinlikle sizin gezmenize, yemenize, içmenize yetecektir. Ha eğer siz çok lüks yaşamak isterseniz, oradan oraya sürekli uçakla gezmek istiyorum, çok fazla şey yiyeceğim, oradan elektronik eşya satın alacağım gibi düşünceleriniz varsa tabii ki Erasmus hibesi yetmeyecektir. Bunun dışına çıkacaksınız. Fakat dediğim gibi bu Wohngemeinschaft, Facebook grupları gibi yerlerden uygun bir yurt bulabilirsiniz ya da ya da üniversite hastanesinde ya da üniversite bölümünde olursanız mutlaka iletişime geçin. Size sundukları bir yurt var mı? Kalacak yer sunuyorlarsa zaten bunu bedavaya getirebilirsiniz. Bütün paranız cebinize kalır. Çok rahatça staj yapabilirsiniz. Evet, söylediğim gibi Erasmus'la ücretsiz, hiç para ödemeden staj yapma imkanınız mevcut. Bunun için yapmanız gereken tek şey Erasmus ofisinize, üniversitenizdeki iletişim kurun. Bu sınavın, Erasmus staj değişimi sınavının ne zaman yapıldığını öğrenin. Önümüzdeki sene bu sınava girin, geçin, motivasyon mektubunuzu, C V'nizi oluşturun. Ondan sonra staj yapmak Yere ulaşın, o kabul mektubunu ulaştırın ve süreciniz başlasın ve iki ay boyunca Avrupa'nın tadını çıkarın. Ve kesinlikle bunu herkesin yapması, herkesin yaşaması gerektiği bir deneyim olduğunu düşünüyorum ve kur farkı bu kadar fazlayken ve vizeyle ilgili genel olarak sıkıntılar yaşanırken ülkemiz ve Avrupa arasında öğrenciyken bu fırsatı mutlaka değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa bu yoruma ya da Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Almanya ile Almanca ile ilgili de merakınız varsa kanalıma göz atabilir, abone olup videolarımı izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.